Merhaba değerli izleyiciler, yeni bir Söz Sende programıyla karşınızdayız. İktidarın irade gaspına yönelik ısrarı devam ediyor. Batman, Mardin, Halfeti belediyelerine atanan kayyumun ardından Dersim ve Ovacık belediyelerine de kayyum atandı. Böylelikle gasp edilen belediye sayısı yedi oldu. Bizler de bugün Sarıgazi'de bulunan yurttaşlara kayyum politikasını ve açığa çıkan tepkiyi soracağız. Halkın sözünü ulaştırdığımız Söz Sende program başlıyor. Kentlere kayyum atandı. Son olarak Dersim ve Ovacık'a kayyum atandı. Kürtlerin ve Alevilerin iradesiyle seçilen belediye başkanları görevle, görevden uzaklaştırıldı. Yerine kayyum atandı. Neler söyleyebilirsiniz kayyum politikası hakkında?
Bence bunlar doğru değil tabii. Yani işte A K P'nin politikası yani bize yaşama hakkı tanımıyor. Kürtlere yani ne bileyim üvey evlat muamelesi yapıyor. Yani doğru bulmuyorum. Yani böyle gitmez. Yani her şeyin bir sonu vardır. Bu iktidarın da bir sonu gelecek umuyorum. Öyle de ümit ediyorum. Oraya atanan e, e, nedir vali ilk işi e, bilgisayar ekranında e, Tunceli, işte Dersim'i Tunceli yaptı. İlk işe oradan başladı. E, yani
Böylelikle ne mesaj verilmek isteniliyor?
yani bin dokuz yüz otuz sekizde otuz yedide ne yaptıysak bugün de aynı şeyleri yapacağız. Ayağınızı denk alın. Köle olarak yaşamak istiyorsanız da o şekilde yaşayın. Yoksa size bu hakkı, bu imkanı vermeyeceğiz diyorlar. Biz de direneceğiz. Sonuna kadar direneceğiz. Yani İstanbul'un otuz dört tane ilçesi var. Neden Esenyurt? Oradaki adayımızın konumu belli, yapısı belli. Esenyurt'ta işte çoğunlukla Kürt nüfusunun ikamet ettiği ortada. İlk işe oradan başlaması. Dolayısıyla C H P'nin de işi biraz gevşek tutması. Yani Kürtlere pek arka çıkmadığı, yani evet öyle şey yapıyor ama pek dirayetli bir tutum sergilemediği ortada. Biraz cılız kalıyorlar bu konuda. Tamam, bir takım ziyaretler oluyor, işte İmamoğlu gitti, Ahmet Türk'le görüştü, şu bu, bunlar güzel, hoş şeyler ama e, bu adımların daha kararlı olmasını bekliyoruz. Yoksa başka türlü bu despot düzenin önüne geçilemez. Yani bu keyfiyet devam edecektir yani. Çünkü insanlar kan ağlıyor. Ben marketten geliyorum, poşette yani bir şey yok, görüyorsunuz. Emekliyim, geçinemiyoruz. Halkı görüyorum, geçinemediği, ağlayan halkı görüyorum. Hani bu sefalet nereye kadar sürecek? Her yönüyle batmış durumdayız.
Böyle bir durumda hala kayyumdaki ısrar neden?
İşte onu anlayamıyoruz. Yani bir anda durup dururken En uç, en sivri noktada bulunan e, Sayın Devlet Bahçeli'nin işte ne bileyim yani e, evet evet evet
Abdullah Öcalan'ın meclise gelip konuşmasını talep ediyor. Hala da öyle düşünceleri var. Böyle bir süreçte bu tartışmalar yürütülürken bir yandan gözaltılar, bir yandan kayyumlar da oluyor. Hani bu çelişki nasıl değerlendiriyorsunuz?
ben onu şöyle değerlendiriyorum. Burada e, rol, rol paylaşımı var. Sayın Erdoğan e, kendisini ön plana çıkarmıyor. Oy kaybı yaşamamak için. Diyor ki bu işi sen kovala. Ben kenarda durayım. E, yani e, Kürtlere gözdağı. Bir de e, tabii ki küresel e, bir takım e, hadiseler var. E, İsrail, A B D, dünyada yaşanan işte Rusya bilmem ne falan. Yani Orta Doğu'nun konumu hakkında bazı değişiklikler söz konusu olabilir. E, bu fırsatı başkalarına kaptırmamak için böyle bir hamle yarattılar, böyle bir harekete geçtiler ve burada da göğsünü gere gere mert bir şekilde hükümetin başı olarak, devletin başı olarak arkadaş ben böyle yapacağım, şöyle yapacağım demiyor. Halen de bugüne kadar ağzından bir laf duymuş değiliz. Bunu küçük orta Devlet Bahçeli'ye havale etmiş durumda. Bakalım pek
Peki sizin talebiniz nedir? Siz ne olmasını istiyorsunuz?
Valla benim talebim yani bilmiyorum yani kırk kırk yılı aşkındır bu ülkede böyle bir durum var, böyle bir kavga var. Zaman zaman işte bu bir savaştır, zaman zaman işte terördür, şudur budur. Yani olağanüstü bu bir durum var. Yani bu kırk yılı kalkıp da kardeşim gel burada konuş, örgütünü feshet, bilmem ne yap. Ha bunlar güzel şeyler ama bu insanlara ne vereceksin? Samimi ve düzgün bir şekilde çık ortaya, bir şey söyle, onlar da sana inansın, gelsin. Ben bir halkım. Yani e, ben e, bu yani kavgayı verenler için söylüyorum. Yani kırk yıldır bu insanlar niçin kavga etti? Durup dururken e, yani bunlar gelmez. Yani karşılığında bir şey ister. Ben de diyorum ki yani devletin sorumlusu e, olarak e, dürüst bir politika yürüterek bunlara bir şey verirsen bunlar da sana itimat eder, güvenir, gelirler. Yani e, ne bileyim mecliste toplum içinde siyaset yaparlar. Yani bu yoksa bu şekilde samimiyetsiz bir e, politika eğer yürütülürse e, Devlet Bahçeli'nin işte ne bileyim ortaya sürülmesi sadece onunla bu işin yürümeyeceğini, bir de bugüne kadar e, Kürt vekillerine demediğini bırakmayan, ya bunlara maaş vermeyin, bunları işte atın meclisten diyen bir insan kalkıp şimdi bu rolü e, üstlenmeye yani pek inandırıcı, samimi gelmiyor. Yine Kürtlerin sırtına bir şekilde binmeye çalışacaklar. Şöyle veya böyle Ali Cengiz oyunlarıyla bir katakulle diye düşünüyorum ben kendi görüşüm.
Tekrardan belediyelere gelmek istiyorum. İktidarın belediyeleri, yerel yönetimleri bir rant gözüyle gördüğüne dair değerlendirmeler yapılıyor. Siz bu değerlendirmelere katılıyor musunuz?
Aynen katılıyorum. Bunlar doğrudur. Daha önce Süleyman Soylu döneminde de işte Mardin Belediyesi ve çevre belediyelerde yandaşlarını götürerek, işte mağazalara girerek tesbih ikram ettiler, ısmarladılar birbirlerine, şu bu. Yani dolayısıyla evet, kesinlikle rant gözüyle bakıldığına ben inanıyorum. Bunun için yapılıyorlar ve aynı şekilde Esenyurt'ta e, nüfusu yoğun bir ilçe. Orada işte bilmiyorum, e, yani yeni imara açılan bir takım bölgeler, yerler var. E, söz konusu rant olayı burada ağırlık basıyor. Bunun içindir ve bizim Güneydoğu'daki, Doğu'daki belediyelerimize, yani burada da yani durmayacaklar. Bunlar öyle gözüküyor ki devam edecekler, yavaş yavaş ilerleyecekler. Yani bilmiyorum, biz halk olarak direnişimizi gösteriyoruz.
Dersim'in Ovacık'ın kayyum attılar, iyi bir şey yapmadılar.
Keza daha önce Mardin'e, Batman'a, Halfeti'ye.
Batman'a, Halfeti'ye yaptılar. E, sıkışmışlar Esenyurt dahil. Yani yaptıkları doğru değildir. E, bu şekilde milleti sindirmek, ekonomi e, başını almış gitmiş. Onları gündemi kapatmak için kayyumları atıyor. Kayyumlar da tahmin edersem o şekilde işi bitirmezler. İnşallah onları hepsini geri alacağız yine. Sadece gözdağı, yani milleti sindirmek için, korkutmak için. Yani Dersim halkı gerçekten de direndi. Ee, maalesef bunlar da sıkışmışlar, bu şekilde bastırıyorlar. Politikaları budur. Yani yanlış bir politikadır. Bu şekilde de devam etmezler. Onlar da anlarlar ki e, bu sefer bitecekler. Yani yaptıkları doğru bir şey değildir. Şimdi bunlar e, kayyum atıyorlar. Sanki böyle düşünceleri vardır. Kayyum attıktan sonra bir pazarlık yapacaklar. Onu mu düşünüyorlar acaba? Yani her tarafta yanılıyorlar. Yani kendi kendi kandırıyorlar. Kürtler artık e, iradesine sahip çıksın, e, demokrasiye sahip çıksın. E, en azından Türkiye'deki Türk halkı ne kadar e, şeye sahipse, özgürlüğüne sahipse Kürt halkı da o kadar sahip olması lazım. Kürt olsun, Alevi olsun, yani ne olursa olsun e, uyanık olsunlar da artık. E, Kürt eski Kürt değildir. Esenyurt Anladı ki Kürt olduğu için hemen görevde aldılar. Esenyurt'un meclis üyelerini bile içeri almadılar. İşgal değildir nedir ki? Sen dışarıda kaymakam mı getiriyorsun? Bir gün önce onun öncesini vali yardımcısını atama yapıyorsun. Ertesi günü öyle ayarlıyorlar ki hemen getirip Esenyurt'ta belediye başkanı yerine koyuyorlar. E, işgaldir. İşgal değil nedir başka?
Şöyle e, atanan kayyumları iktidar geçici görevlendirme olarak kamuoyuna yanıltıcı bilgi veriyor aslında.
Ödüllendiriyor onlar bilhassa bir de. Ödüllendiriyor. Valla bu gidişle tahmin edersem onlar gidicidir, biz kalıcıyız. Kürt halkı da eski Kürtler de uyanık olsun. Herkes işini bildikten sonra kendi makarnayla kömürle satmasın, şerefli olsun. Diyeceğim o kadardır.
Kayyum aslında yanlıştır yani seçileni seçilmeyen gelip yerinde yapıyorum. Çok yanlış. E, demokrasinin olmadığını, hukukun olmadığı, adaletin olmadığı yerde böyle oluyor işte. Yani aslında millet iradesine gasp etmektir. Çünkü seçilen bir defa orası seçmiş o halk yani. Ya da meclis üyelerinde birisi seçmiyor. Yani İstanbul Esenyurt'taki de aynıdır. Yani diğer tarafta kaymakamı, valiyi getirip atmaları yanlış bir şeydir. Madem demokrasi varsa, halk iradesine varsa, seçme ve seçilme hakkı varsa insanların özgür iradesini gasp etmemek lazımdır. Bir gasptır bu. Bana göre çok yanlış bir şeydir zaten. Ama adalet, hukuk olsa bu gibi şeyler olmaz yani aslında. Demokrasi gelişmiş ülkelerde kesinlikle olmaz. Bizde de yani aşağı yukarı çok önceleri böyle bir şey yoktu. Sonra da bu kayyumlar işte. Bu işte Fethullah Gülen'den sonra işte Cumhurbaşkanı'nın verilen bir yetki ama yanlış bir şeydir bana kayyum. Çünkü ben seçmişim. Seçilenin seçilmeyen atamayı getirip kendileri atadığı insanlar bir defa gasptır. İyi bir şey değildir yani. Bu halk iradesine karşıdır yani.
Peki atanan kayyumlar ile aslında kayyum politikasıyla Kürtlere, Kürt dostlarına ne mesaj verilmek isteniliyor?
Vallahi Kürtlere değil de C H P'de de mesela C H P'li belediyede de atıyorlar yani şimdi. Sırf Kürtlerin değildir. Vallahi birçok plan dönüyor adamların kafasında artık ne şekil dönüyorsa. E bunu da şimdi e, hukuk olmadığı için insan açıklayınca kötü yani. Sonucu iyi olmayacağını bildiğim için diğerini bırakalım artık.
Ben bir Kürdüm, ben açıklayayım. Yüzyıllardır Kürtlere zulüm yapıyorlar. Buradaki halkı bilmiyor Kürtlerin durumunu.
Aha şimdi buraya da o zulmü yapıyorlar. Bütün hakları gasp ediyorlar. İşte Kürtler bu gerçeği istiyor. Hak istiyor, adalet istiyor, hukuk istiyor onun için. Kürtlere zulüm yaptılar. Bak şimdi diyor, ne diyorlar? Yıllardır diyor bebek katili APO'ya. Şimdi ne olacak? Gel mecliste konuş. Şimdi kendi bebek katili. Onların özel hastanesi Mezinoğlu'nun tam parmağı zamanında beri o bebek katili. Bunlar bebek katili aslında.
Ülkede ekonomik kriz dibi görmüşken, sağlık sisteminde sorunlar varken böyle bir ortamda neden hala kayyum politikasında ısrar ediyor?
İşte sonu gelmiş. Sonu gelmiş. Bak elinden geleni yapıyor. Millet hakkını arayınca millet terörist oluyor. Siz şey oluyorsunuz. Siz milliyetçi oluyorsunuz. İşte bu terör aslında bu partilerdir. Bu partiler. Milleti birbirine düşüren bu partilerdir. Baya söyledim ama inşallah bir fayda eder. Siz de yayınlarsa
Kayyumu soracağız. Bir sorumuz daha olur.
kayyumu işte dedim. Ya elinde artık millet kaçıyor ondan. Zorla zor, zorbalık yapıyor. Zorbalık yapıyor milleti kendine e, gelsin vazgeçsin ona, asla vazgeçmez bu millet. Her yer memlekette her yerde kayyum attı. Şimdi bu gün değil ki. E kayyum attığı yerde kazandın mı? Yok, sen kaybettin. Sen yine kaybedersin. Yani sen sahte kabadayılık yapıyorsun. Bu millet senin sahte kabadayılığından boyunu eğmez.
Kadınlar için kayyum ne demek?
Kadınlar için kayyum demek yani hiç de şey değil yani, etik bir şey değil. Türkiye içinde seçilmişleri, yani seçilmiş insanların yerine getiriyorlar, kayyum atıyorlar. O da hiç güzel bir şey değil yani.
Peki neden bunu yapıyorlar? Bunda ısrar ediyorlar.
Ama işte kendi işlerine geldiği gibi hareket ediyorlar da o yüzden. Yani başka türlü şey değil. Tayyip kendine göre, ona göre.
İktidarını uzatmak için mi aslında bunu mu söylemek istiyorsunuz?
Aynen. Kendi çıkarlar için uğraşıyor. Daha doğrusu çabalıyor, çabalıyor. Kaybedeceğini anladı da o yüzden çabalıyor. <laughs>
Peki halklar kayyum politikasına karşı nasıl ortak bir ses yükseltmeli size göre?
Vallahi direnecekler. Birlik olup direnmeleri gerekiyor. Yani başka türlü çıkılmaz başa. Ne diyeyim başka? <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bir genç olarak kayyumu nasıl görüyorsunuz?
Abla ka- kayyumu zulüm olarak görüyorum. Milletin iradesini yok sayıyorlar. Kayyum demek hani devletin başındakinin kendi kararını hani gelip böyle milletimizin kararını yok sayıyor. Anladın mı abla? Geliyor milletin kararını yok sayıyor. Geliyor kendi kafasına göre şeyler yapıyor. İnsanlarımıza zulüm ediyorlar. Dersim tabii bunun karşısında büyük bir hani mücadele gösterdi. Karşı durdu. Hani Dersim'le gurur duyuyoruz.
Ee, ben kesinlikle karşıyım. Kesinlikle onaylamıyoruz. Halkın iradesi gasp ediliyor. Ee, Kürt halkına saygı duyulmuyor. Bu e, halkın iradesini gasp etmeleri alışkın bir hale getirmişler. Kürtleri kendilerine hedef buluyorlar. Ee, her deneyi biz Kürtlerin üzerine deniyorlar.
Yine kayyum atanan kentlerde kadın kurumları ve merkezlerinin ya kapatıldığı günü görüyoruz ya da başına bir erkeğin atandığını görüyoruz. Kayyum kadınlar için ne anlam ifade ediyor?
Bizi sömürüyorlar, bizi küçük düşürüyorlar, bize şiddeti doğru buluyorlar, bizi her türlü hani zaten erkek şiddetini de devlet yüzünden oluyor. Bizler de farkındayız artık, gözümüzü açtık, yeter diyoruz. Ee, erkeği oturtmalarının sebebi kadının haklarını elinden alıyor. Kadını hiç sayıyor. Kadına sen yoksun diyor. Kadından korkuyorlar. Açık ve net. Kadından korkuyorlar. Kadın çünkü güçlü. Kadın güçlü. Yere dik bastı döne sürece de korkmaya devam edecekler. Kadını sadece görmüyorlar. Kadını yok sayıyorlar. Kayyuma karşı asla pes etmemeliyiz. Mücadele edeceğiz. Biz doğru yoldayız. Doğ- doğru yoldan da asla vazgeçmeyeceğiz. Yürümeye devam edeceğiz, pes etmeyeceğiz. Biz kadınlar birlikte güçlüyüz, var olmaya devam edeceğiz. Bizden korkmaya da devam edecekler.
Atanan kayyumlar diyorsunuz, doğru mu?
Evet.
Etik değil bana göre.
Hı hı.
E seçilmiş insanlara kayyum atıyorlarsa kendisi de bir seçilmiş. O zaman ona da birileri kayyum ataması lazım. Doğru mu? E ben kabul etmiyorum. Yani hangi parti olursa olsun kayyum yanlıştır.
Atanan kayyumlar ile ne mesaj verilmek isteniyor Kürtlere, Kürtlerin dostlarına?
<laughs> Ya bunu bana niye soruyor? Dünya alem biliyor yani ki bugün bu ülkede olan, şey, olan şeyleri. Ana sana hiçbir şeye hak tanımıyorlar. Biz, benim yaşım yetmiş, yıllardır aynı olay, aynı hikaye. Şey tanımıyorlar yani, seni kabullenmiyorlar. Diyeceğim o. Yani sen kimliğini tanımıyorlar, kabullenmiyorlar. Aleviler de öyle, Ermeniler de öyle. Bugün bir Ermeni bir sürü arkadaşım var ama ben Ermeniyim diyemiyor. Takma isimlerle geziyorlar. Doğru mu? Siz de biliyorsunuz. Görevdeyken suç işleyebilir. Alırsın, suçu sabitlenirse. Meclis yeni bir başkan seçer kendi içinde. O yüzden ben kayyuma karşıyım yani. Kayyum, yani sen kimi seçersen seç, ben kendi adamımı koyuyorum demektir bana göre.
Peki halklar ne yapmalı kayyuma karşı?
Heh.
Nasıl bir mücadele vermeli?
Çok okumalı. Başka bir şey yapamaz. Eğer cahilse işte bu tür şeylere kandırılır. Yani bütün politikacılar cahil kesimi istediği yöne getirir. Yalnız bir kesim değil yani. Ağzı iyi laf eden politikacılar işte cahilse onları kandırır. Doğru mu? Ben böyle söylüyorum. Yani kanmamak için, kanmamak için çok okuması, aydın olması lazım.
Bir şey daha soracağım. Özür dilerim, tuttum sizi. Ancak sormam, sormak istiyorum. Evet. Son süreçte bazı tartışmalar yürütülüyor. Devlet Bahçeli geçtiğimiz günlerde de e, Abdullah Öcalan'ın gelip mecliste konuşmasına dair çağrılar yaptı. Böyle bir ortamda bu çağrıları yaptığı süreçte bir tarafta kayyumlar atanılıyor, bir tarafta gazeteciler, aydınlar, yazarlar gözaltına alınıyor.
Evet.
Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bu ortam hazırlayıp anayasayı meclisten geçirip yeniden Cumhurbaşkanlığı seçilmesi için, başka bir şey değil. Ha bir tarafta sus, sen sesini çıkarma. Öbür tarafta da kendi Kürtlerini yaratıp yanına almak. Yani işine yarayanı yanına alıyor, işine yaramayanı. Ha bir tarafta sopa, bir tarafta havuç.
Milletin şeyine, fikrine, zihnine, ideolojisine pranga vurulmak. Diktatörlük.
Atanan kayyumlar hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Yanlış, yanlış. Yerine e, encümen azalarından birisi seçilmesi lazım. Kanunen de böyledir, hukuken de, hakla da böyledir. Yapılan yanlıştır ancak kayyum tamamen kalkması lazımdır. Tamam, bir devlet memuru olursun da e, yanlış bir iş yaparsın. Onun yerine e, görev haklılığın ispatlanıncaya kadar e, görevde kalır. Hak, suçlu olduğu zaman da geri cezasını çeker. Onun için halkın seçtiği kesinlikle şeyine e, el konulmuştur. Olmaması lazım. Meclis üyelerinden birisinin seçilmesi lazım. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. İktidarını sürdürmesi için ve birilerine mesaj göndermek amacındandır. Biz öyle düşünüyoruz.
Halkın iradesine darbe. Başka bir şey söylemiyorum.
Peki neden iktidar ısrarla kayyum politikasını sürdürüyor?
Ya normal. Bitti çünkü. Son şeylerini oynuyor ama bana göre darbe. Başka bir şey değil. Normal. Ne?
Özellikle Dersim'in seçilmesi hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Ya dersi, ya Dersim değil, Kürt bölgesi. Sadece Dersim olarak değil. Türkiye'nin belli bir yapısı. Normal yani, bu anormal bir sonuç değil. Çünkü son tutunacağı bu. Bundan sonra başka bir yapacağı bir şey de yok. Yok yani. Onun için yanlış. Onu halka sormak lazım. Halk uyanması lazım. Ya daha ne olsun? Daha başka bir şey diyemem. Yanlış.
Belediye başkanlarını halk seçmiştir.
Halkın yetkisini tamamen elinden almıştır. Bunlar için iyi iş hoş karşılanmamıştır yani. Ondan dolayı onaylamıyorumdur.
Hangi birini alacaklar? Bu kadar kayyum halkın seçtiği, halkın iradesine nasıl şey yapacaklar ki? Nasıl karşı çıkacaklar? Ben karşıyım. Bu kadar.
Şimdi kayyum atılan kentlerde A K P'nin oy oranı düşük. Yani Dersim'de yüzde on üçlük bir oy almış mesela.
Dersim de Türkiye'nin en büyük ilçesi. Halk tarafından seçilen şey, evet, Esenyurt Belediyesi.
Esenyurt Belediyesi.
Nasıl kayyum, nasıl kayyum atılır? Hem sonra kayyum atılmaz ki işe yapılır. Ee, meclis şeylerinden seçim yapılır.
Meclis. Hı hı.
Hangi partinin şeyi gelmişse o göreve gelir.
Hı hı.
Kafasına göre hemen o gün iş yapıp ertesi gün kayyum atılmaz. Veya bir başka bir kanalın şeyinden bir gün önceden kayyum atılacak veya şey yapılacak denilmez.
Hı hı.
Bu normal. Oradaki seçmenler buna şey e, meclis üyeleri karar verir.
Hı hı.
Buna devlet karar veriyor. Bu böyle devam ediyor ama iyi bir şey değil.
Evet değerli izleyiciler, bu haftaki Söz Sende programımızın da sonuna geldik. Bu hafta Sarıgazi'de bulunan yurttaşlara iktidarın irade gaspına yönelik ısrarını sorduk. Haftaya bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.